Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle uzun senelerdir Güney Kore'de yaşıyorum. Yaklaşık 6 senedir ve her ay yaklaşık 100 kilo, en azından 100 kilo bir ginseng satın alan birisi olarak bildiğim bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi burası benim en büyük toptancılarımdan birisi. Yani biraz dükkan çok cafcaflı değil ama toptancıdır kendisi. Güney Kore'ye gelen veya burada ginseng alan kişiler genelde turistik yerlerde gezerler ve çok kalitesiz ürünlere dünyanın parasını verirler. Şimdi hangi ginseng alınmalı, nereden alınmalı, nasıl alınmalı, hangi ürün, hangi marka alınmalı, ne kadar para verilmeli, bu gibi bilgilere değineceğim bugün. Herhangi bir faydası gibi konulara değinmeyeceğim ama alttaki yazıda, web sitemizdeki yazıda faydalarını da birkaç araştırma merkezinin yaptığı şeyleri direkt tercüme ederek Türkçe'de size paylaşacağım. Şimdi burada en azından yüzlerce çeşit ginseng ve reishi mantarı var. Veya geyik boynuzu, pekmezi gibi dediğimiz şeyleri karıştırarak yapıyorlar. Şimdi ben şurada size de göstereyim. Şurada bazı ürünleri özellikle ayırdım. Nedir bu ürünler? İşte en sağda hem en sol tarafta balımız var. Değişik değişik ginseng pekmezlerimiz var. Direkt kökler var, özel paketlenmiş. Tek tek bunları göstereceğim. Hangisi alınmalı, hangisi alınmamalı, hangisi iyi, hangisi kötü gibi. Şimdi bu sağ tarafta gördüğümüz, biraz da çekeyim. Bu sağ tarafta gördüğümüz ürünler, şimdi sağdan başlar bunlar 80-90 dolardan ta ki en sol üste gittiğimizde, ki bu 1 kilo ürün bile olmamasına rağmen bunların fiyatı 2000-3000 doları bulabilmekte. İnanılmaz yüksek maliyetli ürünler. Neden bu kadar pahalı? Neden bu kadar fark var? Şimdi ginseng çok zor yetiştirilebilen bir ürün öncelikle. 6 sene boyunca yetişmesi gerekiyor. 6 sene boyunca düşünün. Güney Kore'de en ucuz bir arazinin metrekaresi 1000 dolar ki böyle bir ülkede 6 sene boyunca bu ürünü yetiştirmeniz gerekiyor. Ve bu ürün yetiştikten sonra 2 sene boyunca o toprakta hiçbir şey yetişmiyor. Yani toprakta ne varsa çekiyor ginseng. Ve 2 sene aradan sonra tekrar ekilirse ginseng oluşabiliyor. Ginseng yetiştiricileri genelde başka çiftçilerle anlaşarak onların arazilerinde ginsengleri 6 yıl boyunca yetiştirirler. Bazıları yapay gübre kullanır, bazıları yapay gübre kullanmaz. Hangisi kullanır, hangisi kullanmaz, hangisinin üretim aşaması düzgündür? Şimdi bugün bunlara değineceğim. Özellikle 3 markada yoğunlaşacağım. Çünkü bu 3 markanın bizzat fabrikalarını ziyaret ettim, çiftliklerini ziyaret ettim. Hasat vakitlerinde gidip bizzat çiftçilerin nasıl hasat ettiğini, nasıl gübre verdiğini tek tek kontrol ettim. En meşhur markalar bunlardan birisi Nohyop firması, bir tanesi Chongguangjan firması, bir tanesi de KGNF dediğimiz firma. KGNF ürünlerini de getireyim ben.
Şimdi bu ürünler, bu üç firma Kore'deki en düzgün ürünleri üreten firmalar. Şimdi bana kalırsa en kaliteli malı Nonghyup firması üretiyor. Buranın en büyük Ziraat Bankası gibi banka. Yani milyar dolarlarla oynayan bir firma. Fabrikasında en azından 20-30 bin işçi var. Tek işleri ginseng üretmek. Şimdi bunların ürettiği bu pekmezi. Şimdi bir ginsengin tüketilebilmesi için birçok çeşit var. Pekmezi, tableti, kapsülü, direkt kökü veya toz haline getirmiş. Şimdi bunların içerisinde benim en faydalı gördüğüm direkt kök. Yani kökü, bunlar burada makineleri var. Siz alıyorsunuz kökleri şu şekilde. Bunların içerisinde kök var. Uzunca kökler. 300 gram örnek veriyorum. 300 gramı toz haline getiriyor. 300 gramı toz haline getirdikten sonra 2,4 kilogram sıvı bal alıyorsunuz ve bunu karıştırıyorsunuz. Karıştırdıktan sonra her gün tüketiyorsunuz kaşık kaşık. Genelde günde bir tatlı kaşığı tüketin diyorlar. Şimdi kök olduğunda tamamıyla eminsiniz. Bu mal orijinal bir mal, herhangi bir katkı maddesi yok. Zaten firma çok büyük. Nonghyup firması NH diye yazar, NH diye. NH Bank her yerde görürsünüz Güney Kore'ye gelirseniz. Bu firma yapay gübre kullanmıyor. Üretim aşaması çok düzgün. Tek sıkıntısı şu: doğal çiftlikler değil de kendi fabrikasının etrafında çok büyük arazileri var. Sürekli aynı arazide üretmesinden dolayı ürünün kalitesi bir tık düşebiliyor. Onun dışında KGNF firması var. Bu aynı zamanda Türkiye'de de satıyorlar bu ürünü. KGNF firması tamamıyla çiftçilerle çalışıyor. Hasat vakti geldiğinde ürünü analiz ediyor. Herhangi bir yapay gübre kullanmışsa çiftçi herhangi bir para ödemiyor. O yüzden ürünleri çok kaliteli. Türkiye'de de şu şekilde bir ürünü var. İçini açarsanız bunlar tablet şeklinde geliyor. Güney Kore'de KGNF firması normal ginseng de satıyor, pekmezini de satıyor ama çok pahalı olduğu için Türkiye insanı için bunu Türkiye'ye getirmiyor. Sadece tablet haline getiriyor. Şu şekilde bakarsak cafcaflı bir şey yapmışlar. Şöyle tablet şeklinde her gün tüketiyorsunuz. İkinci bir kısım, üçüncü markaya geçiyorum. En meşhur marka Chongguangjang markası. Şimdi bu marka her yerde şubesi var. Her köşe başında var. En kaliteli marka mı? Kesinlikle değil. Bunun altını çizelim. Böyle bir yanlış algılama var. Ginseng'i çok tüketen kişiler ki bunlar tüketim miktarı yılda alabilecekleri 2 kilo 3 kilo ürün. Çok reklamını gördüğü için bu ürünün ve Koreliler de bunu tavsiye ettiği için, çünkü günlük hayattaki arkadaşlarına soruyorlar, uzmanlarına sormuyorlar. Genelde bu ürünü tavsiye ediyorlar. Ama bu ürünlere baktığımızda içerisinde ginsenoside miktarlarını gösterirler. Ginsenoside miktarı vardır. Bu ürünün ginsenoside miktarı 5.5. Kamerada net gözükmüyor ama Bir Nonghyup ürünü, NH markası dediğim NH markası. Bununkisi 6.0'dır. KGNF de en az 5.5 kullanıyor. KGNF markası da. Bu üçü en kaliteli markalar ama en iyisi NH'dir. Şimdi onun dışında ben kök alamıyorum. Nasıl tüketeceğim? Pekmezi var ve tableti var ve kapsülleri var. Öncelikle kapsüller çok sakıncalı. Çünkü kapsüller helal haram noktasında sıkıntı. Yani burada jelatin kullanılıyor kapsüller kullanırken. Jelatinler de genel olarak domuzdan yapılıyor. O yüzden ben kapsül olayına hiç girmiyorum. Direkt tablet. Yani tablet şeklinde hap. Kapsül biraz daha şekli farklıdır. Açıkta olsaydı gösterirdim ama neyse, Türkiye'de olan şu üründe sıkıntı yok, en azından bunu söyleyebilirim, bu tablet. Ve onun dışında köklere geldiğimizde kökler ya bu şekilde satılıyor ya da bu şekilde satıyorlar. Öncelikle şu şekilde satılan ürünler yüksek kalitedeki ürünler. Şimdi genelde Türkiye'de satılan direkt ginseng kökleri Çin'den getirirler. Çünkü Güney Kore ginsengleri çok pahalı. Tamamıyla doğal yöntemlerle yetiştiriyorlar. Yapay gübre kullanmıyorlar. Çinlilerden farklı ve kalite anlamında katlarca fark var. Ve fiyatlar arasında da dünyanın farkı var. Örnek veriyorum, Çin ziyaretimde geçen gittiğimde 1 kilo ginsengin fiyatını yaklaşık 40 dolara kadar bulabiliyordunuz. Güney Kore'deki şurada gördüğünüz en ucuz ürün bu. Yani şu gördüğüm en sağdaki en ucuzu, sola doğru pahalılara gidiyorlar. En ucuzunu aldığımda bu 300 gram ve fiyatı 100 dolar. Yani bunun kilosunu vurduğunuzda 350 dolara tekabül ediyor ki bu benim toptancım. Aylık yüzlerce kilo alıyorum. Bana sunduğu fiyat bu. Ki siz Türkiye'de veya Güney Kore'de geldiğinizde birisi size kilosu 350 dolardan aşağı diyorsa bu tamamıyla yalan. Yani Çin malını ya da size Sibirya malını ya da Amerikan ginsengini size orijinal Kore ginsengi diye satmaya çalışıyorlar. O yüzden ben kapalı kutu dışındaki ginsengleri kesinlikle tavsiye etmiyorum. Şöyle kapalı olsun, menşei Güney Kore olsun, görün. Bunların son kullanma tarihi de yaklaşık 10 yıl gibi. Mesela 2015'te üretilmiş bu mal, son kullanma tarihi 2026, 10 yıl, 11 yıl bunların son kullanma tarihi var. Onun dışında tekrardan şu pekmezlere dönüyorum. Pekmez tüketmek isteyen insanlar da çok çünkü. Şimdi pekmezlerde 3 tane ürün var. Buyur, şu 3 ürünü gösteriyorum. Şu sol alttaki ürünün fiyatı 135 dolar. En yüksek kalitedeki üründür. Chongguangjan dediğim bu marka ürün kalitesi daha düşük olmasına rağmen 200 dolara satmakta bu ürünü. Şimdi tamamıyla marka bedeli.
Kutuya verilmiş. Aslında kutusu ve öbürünün kutusu daha güzel olmasına rağmen markalara reklam veriyorlar bütün kanallara. Bundan dolayı pahalı satıyorlar. Kesinlikle para israfı tavsiye etmiyorum. Almanız gerekirse onun dışında şöyle bir ürün var. Bu ürün de 100 dolar. Şimdi bu da hiçbir fark yok. Tamamıyla %100 ginseng. Sadece ginsenosid miktarları arasında fark var. Bununkisi 6, bununkisi 4,5 veya 4 arasında gidiyor. Çok büyük fark yok. Ama fiyat farkı var. Ben bu ya da şu ikisini tavsiye ediyorum. Chongguangzan'ı tavsiye etmiyorum tüketmek isteyenlere. Reishi mantarına geliyorum. Reishi mantarı birçok çeşidi var. Genelde pekmez olarak tüketiyorum. Alacak kişilere de pekmezini tavsiye ediyorum. Reishi mantarı dünyanın her yerinde yetişebiliyor. Çünkü mantar gerekli nem ortamı sağlandığında yetişebilen bir ürün. Ve suni olarak bütün fabrikalar, Türkiye'de de üretimi var. Hangi ülkeye gitseniz reishi üreten fabrikalar var. Neden Güney Kore reishisi? Doğal olarak reishi mantarı Güney Kore, Çin ve Japonya'da düzgün şekilde yetişebiliyor. En kaliteli seviyesine ulaşabiliyor. Ve Güney Kore maddi anlamda çok daha ileri olduğu için bir Çinli'ye göre, yani buradaki asgari ücret 2000 dolardan bahsediyorum. Genelde bunun illegalliğine ya da yapay gübre gibi carçurt olaylarına girmiyorlar. Daha kaliteli üretiyorlar. Şimdi örnek vereyim. Şunu açayım. Zaten benim ürünüm var. Şimdi üzerinde Samsung güvenlik sertifikası var. Onun dışında şöyle bir kaşık yapmışlar. Her gün tüketebileceğiniz şekilde çay kaşığı kadar var. Ve açtığımızda şu şekilde yarım kiloluk. Bunun fiyatını 140 dolara satıyorlar. Bayağı bir gidiyor. Yani bir reishi ile ginseng arasında çok büyük bir fark olduğunu düşünmüyorum. İkisi de çok faydalı kendi çapında. Maddi anlamda sıkıntısı olanlara reishi'yi öneririm. Ama tabii ki bir ginseng yapmaz. Onun dışında bu yarım kiloluydu. Yarım kilolu reishi'nin maliyeti 140. Ama bunu ginseng'e geldiğimizde bu 135 dolar demiştim. Bu 240 gram 135 dolar. Ki direkt kökünü aldığınızda 300 gramını yani en ucuz ürün 100 dolardan başlıyor yani 300 gramı 100 dolar gibi düşünebilirsiniz. Ama güzel yanı şu, bunu 2,4 kiloya balla karıştırıyorsunuz 300 gramı, yani size aylarca yetiyor. Kesinlikle kökten vazgeçmeyin. Kökten vazgeçerseniz tablet dediğimiz ginseng tabletlerini tüketmenizi tavsiye ederim en azından. En azından daha orijinal bir mal oluyor. Ha bu arada Türkiye'deki birçok ginseng tableti var. Bunların belki %5'i sadece Güney Kore'den geliyor. Güney Kore'den gelip de yapay gübre kullanılmayan, orijinal olarak üretilen ürün yok denecek kadar az. En azından kendim bildiğim, bizzat fabrikasına gittiğim tek ürün KGNF ürünü. Yani bunun dışında bir tableti şahsi olarak tavsiye etmiyorum.
Ve 150 gramlık bir reishi mantarı daha. Bunu görürseniz bunu da alabilirsiniz. Çok pahalı değil. Bu da 50 dolar fiyatı. Ve içerisinde 5 kutu var. 30'ar gramlık. Kaliteli %100 bir mal. Kore ziyaretinizde gezerseniz bundan da alabilirsiniz. Bu gösterdiğim dışındaki ürünler burada yıllardır ben alıyorum. Kesinlikle almanızı tavsiye etmiyorum. Yani ürün 10 dolarlık bir ürün, içerisine %5 ginseng ya giriyor girmiyor. Siz turistik bir mekanda size 300 dolar çekip 300 dolarlık ürün kaliteli, kesinlikle kalitelidir yani 300 dolar para veriyoruz diye düşünebilirsiniz. Halbuki ürün 5-10 dolarlık bir ürün, çok kalitesiz bir ürün. Videoda gördüğünüz ürünler dışında kesinlikle tavsiye etmiyorum. Onun dışında çaylar falan var. Örnek veriyorum, hemen burada yanımda çay varmış. Mesela böyle bir çay. Bu çaylar yani yıllarca tüketseniz bir aylık kullanacağınız bir pekmez ya da bir tabletin yapacağı etkiyi size yapmaz. Tamamıyla tadımlık, hoşunuza giderse tüketebileceğiniz ginseng ürünleri tavsiye etmiyorum. Etkisiz, zevk amaçlı içilebilir. Ginsengin tadı da çok güzel bir şey olmadığı için <laughs> hiçbir anlamı yok onu tüketmenin. Evet, onun dışında iş yerini biraz gezdirmek istiyorum size. Şöyle bir göstereyim. Şimdi nasıl yapıyorlar diye. Şöyle bir şey yapmışlar. Bakın şurada çekme makineleri var. Görürseniz. Ginseng ya sağda ginsengler var. Siz aldıktan sonra şu makinelere koyup öğütüyorlar. Size veriyorlar tartıp tekrardan. Yanında da tartısını koymuş. Bu şekilde yapıyorlar. Onun dışında şurada ginsengler var dediğim gibi. Tek tek paketlemişler gramajlarına göre. Ve bunlar genel olarak kaliteli mallar. NH Bankası. NH Bankası'nın simgesini de göstereyim. Şöyle biraz daha yakınına giderek. Şu markayı kesinlikle alabilirsiniz. Şu markayı kesinlikle alabilirsiniz yani. Hiç sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Onun dışında şurada çaylar var. Burada dilimlenmiş halde ginseng tarzında bu şekilde de satışlar yapıyorlar. Dükkan biraz düzgün değil çünkü bu adam toptancı, perakendeci değil. Yani bu işin en düzgün şeklinde toptancı da görürsünüz yani. Bunlar reishi mantarı, fabrikasyon üretim. Bunlar ince çubuk şeklinde. Daha doğalları yuvarlak şekilde oluyor. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bilgiler verebilmişizdir. Şurada da seçtiğim ürünleri tekrardan göstereyim. Bu Türkiye'de satılan dediğim Tablet KGNF, KGNF diye yazılıyor. Onun dışında şurada reishi mantarı pekmezi var. Ve tavsiye ettiğim tekrardan ginseng köklerinden bir tanesi bu. 300 gramlık olan. NH markasının pekmezini göstereyim. Bu direkt NH markası pekmezi. En çok tavsiye ettiğim pekmez budur. Şu piyasada en çok satılan ve meşhur olan Chongguangjan pekmezi. Tamamıyla markaya vereceğiniz para. Tavsiye etmiyorum. Ürün kaliteli olabilir ama fiyat bazında çok pahalı. Şu da kalite fiyat bazında en mantıklı ürünlerden birisi. 100 dolara yakın, %100. Sadece ginsenoside, yani esas ginsengin kalitesini ginsenoside verir. Şurada mesela ginsenoside kamera gösterebiliyor mu bilmiyorum da. Mesela ginsenoside miktarı 5,5 yazmış, gördünüz mü? Burada 5.5 miligram yazıyor. Bu en önemli miktar. Yani pekmez alırken bakmanız gereken miktar bu. Evet. Dinlediğiniz için teşekkürler tekrardan.